Yeni fındık alımı öncesinde FİSKOBİRLİK Yönetim Kurulu Başkanı Lütfü Bayraktar Başkanlığı'nda bir değerlendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya birliğe bağlı elli Kooperatif Yönetim Kurulu Başkanı, Yönetim Kurulu üyeleri ve çalışanları katıldı. Toplantıyla ilgili değerlendirmelerde bulunan FİSKOBİRLİK Yönetim Kurulu Başkanı Lütfü Bayraktar, yeni alım sezonuna hazır olduklarını belirterek FİSKOBİRLİK'ten fiyat almadan fındık satılmaması uyarısında bulundu. Yeni alım sezonu öncesinde hazırlıkların tamamlandığını dile getiren FİSKOBİRLİK Yönetim Kurulu Başkanı Lütfü Bayraktar, iki bin yirmi bir yılı mübaya sezonu bildiğiniz elli kooperatif ve tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte hazırız. Faaliyet gösterdiğimiz tüm bölgelerde aktif bir şekilde fındık alımı gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda üreticilerimizin mağdur olmaması adına tedbirlerimizi aldık. Bazı bölgelere ve kooperatiflerimize yeni araç ve personel takviyelerinde bulunduk. on altı Ağustos'tan itibaren de iki bin yirmi bir fındık mübaya sezonuna başlıyoruz. Geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu sezonda üreticilerimizin harmanına kadar giderek çuvallı fındıkları hiçbir nakliye ve hamaliye masrafı kesintisi olmadan en iyi fiyatla alacağız. İnanıyorum ki üreticilerimizin teveccühü, bizlerin de azimli ve özverili çalışmalarıyla tüm kooperatiflerimizi hak ettiği konuma getireceğiz açıklamasında bulundu.